Hoş geldiniz.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Şimdi ben geçen hafta sonu vlog çektim ama vlogda hiç giriş yok. Arada da konuşmamışım. Sonunda da konuşmamışım. O yüzden e, videonun başına bir ekleme yapmaya geldim. Geçen hafta cumartesi günü e, bebeği babasına bıraktım. Evet, bunu yaptım. <laughs> E, ve Demir'i alıp arkadaşımla beraber, onun çocuğuyla beraber Kemerburgaz'a gittik. Orada işte açık havada oyuncakları falan bindiler. Güzel bir ortamdı. Biraz kalabalıktı. Ee, havalar güzel olunca daha da kalabalık oluyormuş sanırım. Neyse, güzeldi ama nasibimizi de aldık. Hava birden soğuyunca çocuklar üşüttü biraz. Demir hatta direkt orada burnu akmaya başladı. Daha yeni yeni iyileşiyor o derece. Ee, ondan sonra da yanımıza aslında diğer arkadaşımız da gelecekti. Yalnız geç kaldığı için biz ona gittik. Onların evde de biraz vakit geçirdik. Neyse, aralara gireceğim ben şimdi. Edit yaparken e, fark ettiğim yerlerde size bir şeyler anlatacağım. Videoya geçelim o zaman.
Bak, bak oraya. Annene el salla Demir.
Godi mi geldi oğlum? Godi mi geldi?
Hadi.
Woo! Tamam, bu sana yeter.
Aynen. Biraz kalalım orada.
<laughs> Niye bağırıyorsun acaba? <laughs>
İkisi de birbirinden gaza geldi şu anda.
Aynen.
Can biletleri soralım nereden alınıyor?
Çok uzaklaşma Demir. Islak onlar.
Bas bas.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Bas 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 bas.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Bas bas.
Kaçalım.
Demir bana el salla. Hiç. Hiç umurumda değil.
Gel bak, keçi besleme oyunu.
Aa. Ha buradan yedir gel.
Allah Allah Allah. Ben de.
O yemez anneciğim. Onu yemez. Yeşil yaprak vermen gerekiyor.
Bir tane de o versin yeşil.
Bak sana veriyor abi bak.
Ondan verirsen yer.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bu arada <clears throat> yemekler çok kötüydü. Bu arada hamburger güzeldi. Güzel bir mekan. Yemek biz aslında oraya, yani oradan çıkıp vadiye gidip orada yemek yiyecektik ama çocuklar hem çok acıktı hem de daha bir şeylere binmek istiyorlardı. O yüzden orada yemek yedik. Çok kalabalıktı yemek alınan ortam ve e, şey hamburger çok mantıklı bir seçim olur. Klasik çünkü hani şey değil, öyle kötü değil ama muazzam da değil tabii ki. E, Demir makarna istedi. Ben makarna söyledim ama yenecek gibi değildi. Gerçekten çok kötüydü. O yüzden hani orada biraz daha böyle e, risksiz seçimler yapılabilir. Hamburger gibi, tost gibi. Ne bileyim başka ne vardı hatırlamıyorum. Çok da çeşit yok ama. Ya fena değil. Hani günün hemen kahvaltıdan sonra gidilip de böyle ilk acıkana kadar orada vakit geçirip ondan sonra başka bir yere yemeğe çıkmak daha mantıklı. Şimdi biz normalde burada bu tarafta oturduğumuz için o tarafa gidince böyle şehirdeki güzel restoranları özlediğimiz <laughs> için bize o tarz yerlerde yemek, yemek biraz şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor. Dediğim gibi çocuklar çok acıktığı için oradaydık. Ondan sonra öyle.
Bekle.
Zıpla oğlum.
Ayca. Orası sıcak mı?
Bak.
Yani şöyle kadar bir tık değil.
Sen oyun var.
Çok korkuyorum üşüteceksen diye. Yok ya.
Ya.
Başladılar arabada. Ha. Hadi koşun. Koşun. Ya ben de senin.
Annen mi?
Olmuş mu?
Hı.
Sen mi çağırdın anneni?
Ben çağırmadım onu.
Hı.
Yo. Hayır. Ben çağırmadım. Benim hiçbir sorunum yok. Takılıyoruz.
Bakayım bebişime bir daha.
Ben de bakıyorum.
<laughs> Bak.
Ben de bakayım.
Bak kızım.
Oy.
Kızım.
Abi şaka gibi babası.
Kızım.
Abi üşür çocuğu giydirsene.
Ya üşüsün ya.
Oy eline bak, eline bak. Tam Kayserili olacak bu.
Aşkım. Kızım.
Eli sıkı bak, eli sıkı.
Bak nasıl kalkıyor bak. Kızım.
Demir'in kardeşine bak.
Sen
Bir şey olmaz.
bak. Nasıl benim kardeşim?
Ay bir şey olmaz.
Kızım.
Bak benim kardeşime, o sizin benim kardeşim.
Çok güzelmiş Demir kardeşin ya. Sana çok benziyor. Senin gibi güzel o da.
Can.
Oy surata bak. Ne yapıyor Demir?
Kızım.
Sarp gördün mü bebeği?
Babaannesi kıyamadı. Babaannesi kıyamadı.
Geldim ben. Semra'yla buluştum geldim.
Hep tekrar veriyorum.
Ama
İnşallah.
Suda iki dakika iki böyle çalkalıyor.
Tamam.
ama çocuk mikrop
Ha.
Veriyorum.
kapacak.
Aferin. Aferin ya.
Bak şimdi bunu yüz mililitreye ayarladım.
Ha.
Saat birde verdim, üçte verdim ve beşte verdim.
İlk defa mı yiyorsun?
Her seferinde verdikten sonra da gazını aldım yavaş yavaş.
Saatlerini. Aferin sana.
Ondan sonra bir kere bile kusmadı kızım bu arada.
Hadi ya. Benim sütüme demek ki gerçekten süt alerjisi var.
Evet, hiç kusmadı.
Zeynep bakamıyorsun çocuğa. Bak yeni kızı bakıyor.
<laughs> Evet, bundan sonra Emir baksın.
Emir'e baktım çocuğa.
<laughs> Demir'i de size verirsem ben <laughs> rahat ederim.
Zaten alıştı ben de yatmaya.
Evet.
Ay sen de özgür biri durumunda gezersin.
Aynen, ben artık geziyorum. <laughs> Hadi öptüm.
Hadi öptüm.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Çok iyi ya. Bir de vermiş, üç de vermiş, beş. Gazını çıkarmış.
Saatlerini de, saatlerini de şey yapıyor.
Bak ya, hiç beklemezdim.
Ya.
O şimdi kızı oldu, coştu bence.
Aa, saatlerini.
Bir de vermiş.
Şey yapıyor. Bence var ben ben çok
Mama mı veriyor?
Aa, annesini o çağırmamış.
şaşkınım.
Annesi de arkadaşıyla görüşecekti bugün.
Vallahi aferin biliyor musun?
Pelit'e gitmiş, gelmiş.
Aferin.
Merakından gelmiş annesi.
Bir şey diyeceğim.
Ya bence aferin yani.
Diyor ki bir de verdim, üçte verdim, beşte verdim. E, her seferinde gazını da çıkarttım diyor.
Şu an içtiğim
Gerçekten hasta
Ve diyor hiç kusmadı diyor mama.
mama mı süt mü?
Mama veriyorum.
Ha, demek ki bir şey diyeceğim. Mama da kus.
Mama verdim ve dışarı çıktım Zeynep.
Evet.
Hayır, mama verdi ve kusmadıysa demek ki bu senin sütüne değil yani şey olabilir.
Benim sütüm alerjisi var. Yani inek sütüne alerjisi <laughs> ben de ineğim.
Bir dakika.
<laughs> Sen de inek sayılırsın.
Kusmadı. Kus, kusunca alerji mi oluyor?
Kabul etmiyor olabilir vücudu.
Ama çok kusuyor.
Çok kusuyordu, çok kusuyordu.
Çok kusuyor.
Gene kusuyor, fazlayı çıkarıyor mama
Kabul etmiyor demek ki.
Aynen.
içerken. Hayır, inek inek sütüne alerjisi var.
Ha, Can yukarıda. Sarp, Demir.
Ben günde iki tane Nescafe içiyorum sütlü.
Bir denesene.
Sarp, Demir.
Süt ve süt ürünlerini, yoğurdu,
Can yukarıda gidecek
İki gündür içmiyorum.
tereyağı.
misiniz?
İkinci günüm bugün.
Ha, ama neye?
Can yukarıda. Sütün çok alternatifi var ki.
Nasıl?
Süt yani. Sütün alternatifi dediğim hani şey.
Yoğurdun var mı?
Süt ve süt ürünleri diyorum.
Yoğurt yerine kefir dedi gerçi.
E, e, ama bir şey diyeceğim.
Kefir.
Alerji ona mı değil mi?
Peynir, peynir için fermente peynir, hellim peyniri falan yiyebilirsin dedi. Doktor söyledi yani.
Alerji mi dedi ki doktor?
Ha. Yeme peynir.
Olabilir dedi.
Ben yemiyorum zaten.
Sen yemiyorsun değil mi? Hala mı?
Ha, hiç yemiyorum. Her sabah yumurta, avokado, ceviz, ekmek, e, zeytin.
Kalsiyum. Kalsiyumu Hindistan, cevizden.
Cevizden. Aynen.
Evet.
E, avokado da yiyorum zaten.
Aynen.
Yumurta zaten yiyorum.
Avokadoda ne var? Kalsiyum var mı? Ne var?
Yok.
Kaliteli yağ.
Ne var? Kaliteli yağ ama ne var? Bir sürü şey yağlı.
Omega üç mü var?
Hadi be.
Bakayım ben.
Kaç gündür durmadan avokado yiyorum.
Böyle bir şey.
Ben
Kayınpederim bir yerden getirmiş.
Çok seviyorum ya.
ben de
Kayın ben de inanılmaz seviyorum.
Çok seviyorum. Yani böyle
bir şey yapmıyorum.
Onlar beğenmiyor.
Üstüne bir limon sıkıyorum. Bir tuz bitti. Bu kadar.
Ben öyle değil.
tuz yağ.
Ben ta- böyle şey ne yaptım biliyor musunuz? Sabah kahvaltısında yarısını yedim.
Hayır anne biri topladı bunları.
Yarısını da atıyorum krep mi, krep mi yapmıştım? Arasına avokadoyu koydum.
Hmm.
O, o da topladı tekrar.
E, labne sürdüm.
Hmm.
Sonra bal koydum.
Ne yemiyor?
Atölyeye götürürken de Nutella sürdüm.
Ne yaptın ya?
İnanılmaz güzeldi ya.
Saçmalama ya.
Hiç
Bunun da bu böyle
Avokadoya.
saçmalamıyorum.
zevkleri.
Var ama.
Avokadoya.
Evet, avokado, labne peyniri ve Nutella sürdüm. Dürüm yaptım. Götürdüm işe, bir yedim.
Sizi çağırıyor Can.
Lif kaynağı ve yağ zengin olması öne çıkan avokado yüzde yetmiş üç su, yüzde on beş yağ, yüzde sekiz buçuk karbonhidrat ve yüzde iki proteinden oluşuyor.
Oynuyorlar maşallah ya. Abi avokado çok güzel.
Avokadoda hangi vitaminler bulunur?
Çok vallahi yiyesim var.
Benim de var ama yemek istemiyorum.
Geldi.
Aa geldi.
Oley geldi oğlum.
Alo. Geldi mi Hakan abi?
Ne çabuk ya.
Al içinden birkaç dilim.
Almasın.
Oldu mu?
Almasın, hamile var burada.
Almasın.
A, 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 hadi buna da biri.
Emir'le şey, görüntülü konuşmamı görmüşsünüzdür. <laughs> Böyle aradığımda şey diyordu ya, on dakikada bir aramasana. Kızımla beni rahat bırak diye azarlıyordu beni. Bundan sonra haftada bir gün bırakıp babasına çıkacağım. Çıkacağım yani. Hiç gezmeli, tozmalı bir video oldu. Demir zaten hafta sonları, yani haftanın bir günü mutlaka dışarı çıkarıyoruz. Ee, yani onunla vakit geçirmek için ve onun seveceği şeyleri e, götürüyoruz onu.
Bakalım belki sinemaya da götürmek istiyorum. Daha hiç sinemaya gitmedi hayatı boyunca. Sinemaya da götürebilirim. Çocukları götüreceğiniz böyle açık alanda güzel bir yer düşünüyorsanız Kemerburgaz Kent Ormanı bunun için güzel bir yer. Evet. Çok fazla işte binebilecekleri oyuncaklar var ve galiba her yaşa hitap ediyor. Çünkü daha büyük parkurlar da var. Bir Survivor parkuru gibi bir parkur var. Ama havalar biraz daha ısınsın. Bence hastalık riskini almayın hiç. Benimkinin burnu çok aktı. Şimdi öksürük, öksürük yani burun akıntısı yeni yeni geçiyor. Öksürük var hafif. Ee, öyle. Bu geçen haftamız böyle geçti. Şimdi asıl bir video çekeceğim. Çektim zaten video. Ee, ona onu, yani onu devam ettireceğim. Ee, ve dün de Buse ile beraber bir video çektik. Onu editleyip Perşembe günü yetiştirmeye çalışacağım. Bunu da bugüne yetiştirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Çok işim var. Saat bir buçuk. Bebişim uyuyor. Demir okulda. Yemek derdim yok. Sadece bir sebze yemeği yapacağım. Evimin diyet listesine göre. Biz de oğlumla herhalde yine makarna yeriz. <laughs> Ya da dışarıdan lahmacun da isteyebiliriz. Bilmiyorum. Öyle yani. Ben başka bir şey söyleyecek miydim acaba? Şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi bu videoları da videoma ekleyeyim. Ondan sonra yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.